Ama yayın kaliteli şu an değil mi? Abi inanılmaz. Onu da bir mutluyum ki. 1080 verebildiğim için. Sesin full olması lazım abi. Her şey gerçekçi olsun.
Welcome to Fear Therapy.
Dev'den izledim.
Experiment will start soon.
Bilmiyorum kanka vallahi.
If you have a psychological or physical sensitivity, please abandon the experiment. Once you're in the house, you won't be able to leave for a long time. Please proceed to the house door.
Şimdi geldik. Abi oyun hakkında hiçbir şey bilmiyorum bu arada. Sıfır bilgi. Hiçbir şey bilmiyorum. Ya birlikte keşfedeceğiz. Yalnız indirdikten sonra biraz açtım. Açtığımda da şunu fark ettim. Yani ne fark ettim şimdi burada hatırlamıyorum da. <laughs> Söylerim ama. Şurada bir kapı vardı. Ha, onu fark ettim. Dur. Bizim çıktığımız yer. Kapıyı ben nerede bulduydum ya? Oğlum çok karanlık. Hiçbir şey görükmüyor. Bir de ekranım yüzüm parlamasın diye şey yaptım biliyor musun? Ekranın parlaklığını da biraz kıstım. Onu da biraz açayım abi. Tamam. Şu an yüzüm parlıyor olabilir. Gerçi karanlık oyun. Hani ben o kapıyı nerede bulduydum ya? Burada bir yerlerde bir kapı buldum da nerede? Aç biraz. Kanka bu oyunun aslı böyle yani. Buradan açamıyorum da. Dur, içeriye girince düzelir. Şu içeriği bir bulsaydık. Oğlum bura bizim çıktığımız yer. Ben dönüp dolaşıyorum yine aynı yere geliyorum ya. Ben düz gittiydim galiba aynen. Burası sur duvarı. Abi kayboldum oyunda ya. Lan oğlum. Sur duvarını takip edeceğim abi. Bulursak öyle buluruz çünkü. Gerçi o tarafta sur duvarı biz... Abi nerede? Oğlum bu nasıl bir oyun ya? Çok korku oyunu oynadım da bu çok farklı ya. Burada sur duvarı. Ben dönüp dolaşıp yine aynı yere geliyorum herhalde. Abi ışık olmadığı için yön falan da bulamıyorum. Aha.
Ha kapı buldum lan. Ah aradığım kapıyı buldum. Vallahi şans eseri buldum ha. <laughs> Kahpe Mehmet. Ne kahpeliğimi gördün. Heh. Görevleri neler acaba? Hiç de bilmiyorum ha. Ne diyor? İncerne. İncerne ne demek Onur bir yazsana ne demekmiş. Pardon çeviriye yaz kanka. Kaçmaya çalışma. Yaratığı görünce arkanı dön hemen. Söylemeyin de bir zevkli olsun dur. Söyleme. Oğlum sesleri çok... Oyasan kardeşim hoş geldin, teşekkür ederim. Oğlum ne oluyor? Tam burası. Şuradan çıkacağım da şu altı bir kontrol edek de ne olduğunu bir bakalım. Abi bu interneler ne oluyor ya? İyi yayınlar, selamlar. Teşekkür ederim kardeşim, hoş geldin. Bak bir kez daha söylüyorum. Sen son kez yaratığı görünce kaçma, geri arkanı dön. Kanka bir dur, yaratığa gelene kadar daha ne yapacağımızı bilmiyoruz oyunda ya. Nasıl açılmıyor bura? Şu an salak gibi dolaşıyorum hep daha. Başka hiçbir şey yapmıyorum ya. Yani ne yapacağımı da bilmiyorum daha doğrusu. Ne lan? Aldım. Bak bir şeyler alıyorum sürekli de ne? Heykel alabiliyoruz mu? Yok. Heykel. Buradan yukarı çıkma varmış. Çıkalım abi. Hacı. Oğlum bu ne ya? La şunlarla ne yapıyoruz onu bilen yok mu abi? Bu ne bu? Mandalinam neredesin? Mandalina. Ketimin kralı moderatörüm neredesin? O olsaydı kesin bilirdi bunu ha. Ne yapacağımı söylerdi bana. Şu an salak gibi dolaşıyorum sade ya. Dur abi ben üste çıkacağım ya. Olacak olsun yapacak.
Görevleri yaptığında tütsüleri yakıyorsun ha. Anladım. O aşağıdaki tütsü oluyor o zaman. Şunlar tütsü oluyor. Şunlar tütsü değil mi kanka? Bunları yakıyorum. Onu da söyle bana. Ha, biri geliyor ha. Lan lan vallahi biri var lan. <laughs> Tüylerim nasıl kaçır? Aa, burada çiftleymiş. Tüylerim ürperdi lan. Görevler ne kanka, onu da yazsana. Güzelmiş oyun ama ha. Oyunu beğendim. Oğlum biri kaçtı oradan. Yemin ediyorum biri kaçtı ha. Oğlum şu ses var ya, çok korkunç ha. Görev neymiş? Görev... Ananı avradını. Oğlum ödüm. Kanka görev ne, onu söyler misin? Görevi söyle, onu yapayım gideyim. Ne olduğunu bilmiyorum. İngilizce oyun. İngilizce. Anam anam. Ananı. Lan <laughs> yemin ediyorum bak, Allah çarpsın rol yapmadım. O kadar tırstım ki. Bazı görüyorum yayıncılar bilerek yapıyor gibi geliyor da abi çok korkuştu ya. Ne oldu anlamadım ya. Bir anda oldu yani, anlatabiliyor muyum? Aha bir şey buldum, dur. Ne diyor? Red kit. Aldım vallahi F ile, tamam güzel. Lan tamam çık işte arkadaş. Görevi bilen yok mu abi? Biz salak salak dolaşacağız mı böyle korkarak? Abi geldiğimiz yer. Tamam işte basıyorum spacaya, daha ne yapayım?
Ha, şuradanmış. Ben simge bulman Halil ne yazdı kanka? Ha gerçi şurada var. Simge Bulcan Halil filan. Hilal Hilal mi? Hilal aynen. Ben de Halil diye okuyorum ya. Hilal. O zaman dur. Arayayım o zaman abi. Map'i baştan sona aradığımız iyi. F'ye basayım bakayım, olmuyor. Abi shift basmayacağım. Shift hızlı koşuyor. Korkuyorum o tapcem mi diyorlar, ne diyorlar. Dur abi bu tarafa baktık, şimdi burada sıra. Oğlum çok karanlık lan. Yemin ediyorum dönmeye korkuyorum. Allah çarpsın ya. Ama tek oynaman bu oyunu. Dersin sen kaldır. Ne olacak? Kanka ekip yok valla, kimsem yok ya. Yalnız solo takılıyorum. Lan. Oğlum ama var ya, korku oyunları oynadım birkaç tane. En fenası buymuş ha. Ambiyansı falan çok fena. Aha buldum valla. Ulan alamıyorum ama şu an. Ne diyor? Alamıyorum şu an bunu. Bunu alamıyorum şu an. Haçı bulduk da. Aa vallahi biri geliyor. Biri geliyor. Oğlum biri geliyor. Karardı lan her yer. Şimdi alabiliyoruz mu onu? Alamıyoruz. Anam! O neydi lan? Oğlum şu an full fokus oyundayım. Chat'e falan bakamam, bir dakika. Oğlum bir sesler geliyor. Nereden geliyor bu? Bu neyi gösteriyor bana? Oğlum bir de çok karanlık etraf ya. Lan! Oğlum hep var ya. Hep şeylerin, şeytanların filan şeyi var ha. O ne? O orada bir şey. Aha! Aha! Oğlum tüylü. Ana! Bu adam kaçıyor, adam kaçıyor. Adam kaçıyor.
Dur bakayım şuna basayım şimdi. Yok yanmıyor abi. Oğlum yine geliyor bu ya. Yine geliyor bu. Oğlum tüylerim ürperdi yemin ediyorum ya. Dil nereden neden bulmadın? Ya aslında nasıl oldu biliyor musun? Gün boyu çok işim vardı. Geldim akşam da yayını açtım. Mandalina'm hoş geldin. Yayına bir girdim. Ya Mandalina inanılmaz korkunç bir oyun ya. Vallahi ben daha bak o kadar korku oyunu oynadım. Bu fena abi. Aşağı atlayacağım abi. Gidiyorum aşağıya. Hadi ya Allah. Çok ilginç lan. Ne bir kahpe geziyor bir yerde de. Ne bir kahpe geziyor bir yerde. Oğlum bunlar şeytan mı? Ritüel mi yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Nereye bak ya. Yıldız de bulduğundan sonra. Fener bitiyor. Fener bitiyor. Fener biterse biz biteriz abi. Ne yapmamız lazım onu? Oğlum oyun çok güzel de harbiden isminin hakkını veriyor yani ha. Açamıyorum. Şu an salak gibi dolaşıyoruz map'te ha. Abi bunlar yanmıyor. Hep aynı yerde de dolaşıyor olabilirim. Yok dolaşmıyorum gerçi. Şunlar farklı.
Ha bir tane şey buldum. Ha bunları topluyorum da bunlar ne işe yarayacak? Şu oyuna keşke bakıp gireydim ya. Ya ne yapılacağını baksaydım ya. Evet multiplayer multiplayer. Multiplayer mı? Aha. Yine sesi geldi kahpenin. Yukarı nasıl çıkacağız? Bari onu söyle. Mandalina sen bu oyunu bilmiyor musun ya? Sen bilirdin ya. Kan tüpü onlar. Mezarlık var. Koyuyorsun can dolduruyor. Ha. Mezarlık nerede kanka? Aha. Bir tane daha bir şey buldum. Sağlık. Kapı sesi bile korkunç lan. Şeymiş, ben niye oraya gidiyorum ki? Bak şey, bazen mikrofon algılamıyor siz. Böyle önünde konuşayım. Aa, feneri ne yapacağız? Feneri ne yapacağız? Söyleyin, fener gidiyor. Feneri ne yapacağız? Bilen var mı? Hatta pencere balkon var. Pencereli balkon var. Kanka şu feneri nasıl halledeceğiz? Onu söyle de. Fenersiz oynanmaz çünkü. Bu ya. Ha ne işe yaradığını söylüyor. Batarya diyor. Fener için herhalde diyor. Flash için diyor. Gaz diyor. Şey diyor. Dur. Daha ben bu şeyleri nasıl açıyorum? Ha bir elime aldım onu ama nasıl aldım? Dur. Başka ne var? Başka ne var? Şeyi komple nasıl açıyorum abi? Söyleyin bana. Envanteri nasıl açıyorum? Aa enerji de hiç yok ki. Buradan nasıl çıkacağım? Lan lan! Oyun gerçekten çok fena. Bak yemin ediyorum. Çok fena bir oyun. Çok fena. Nerede bulayım kanka? Bulamıyorum ki.
Nerede? Yalnızlığın közü kör olsun. Şimdi şu ekiple oynasan ne zevkli olurdu bu oyun ya. Oyun süper bu arada. Şunu yakamıyoruz mu? Yakayım artık şunu. Yak. Kör oldum ha. Mum alamıyoruz mu? Yok lan. Aç kapıyı işte, aç. Hah, yukarı çıkalım, yukarı. Aha yine geçiyor, yine gidiyor, yine gidiyor. Bizim el fenerimiz bile yok. El fenerimiz bile yok. Oğlum yapma, yapma, yapma. Yapma, git öte git öte git. El feneri yok, el feneri yok. Ah bu ne? Sağlık. Abi sağlık verme artık, şey ver ya. Lan! Oğlum adam dolanıyor her yerde. Bu ne? Aha vallahi buldum, dur. Merdane şey. Ha, bir sürü bir şeyler topladım da. O dediğin yer neredeydi kanka? O dediğin yer nerede? O camlı balkonlu dediğin yer. Ora değil, ora değil. Aha. Her yerde kan var lan. Bulunduğum katta. Olduğun katta. Dur kanka, bakıyorum. B'ye basıyorum. Niye açmıyor bu? Aa! Kalp krizi. Oğlum insan kendine bu zulmü yapar mı lan? Uf.
Uf. Anam! Dur o balkonu bulayım ben de. Bitirelim şu lanet oyunu. Bura balkon değil. 90 can oldu. O ne demek kanka? Onu da bilmiyorum ha. Bu oyuna ben yarın... Aa şurada şurada tamam gördüm. Gördüm. Canımız da var. Dur bakayım. Şura mı camlı balkon? Evet bura galiba. Veya şu ara mı? Şu ara da olabilir. Dur. Dur. Yine de şuralara bir bakalım da. Şudur budur bakalım ya. Ha canı fullledik anladım. Şimdi anladım mevzu. Bu aynı sağlık medkit yani anladın mı? Silahlardan alamıyoruz. Lan alabilsek keşke de şunun kafasını patlatsam ya. Abi yine aynı yere geldik. Biz buradan geldik. Burada bir yer gözüküyor. Oraya gidemedim ben. Bak şu aşağıda bir yer gözüküyor tamam mı? O senin dediğin camlı balkona benziyor yani. Şura. Demedik bir türlü. Aa! Ne oldu lan? Niye açılmıyor bu? Lan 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 geliyor yine. Geliyor yine. Vallahi geliyor. <laughs> Geliyor. Öldüm çap kep yemekten. Neyse o her neyse. Abi gene bir tane bir şey. Aha! Beklemediğim bir şey oldu. Abi bugün bu oyuna bakmış olduk. Ben bu oyuna yarın bir bakarım. Olmadı birkaç kişi de bulurum. Bu oyunu oynarız abi. Hoşuma gitti vallahi. Gerçi bu oyunu da YouTube'a atarım ya. O gazı meşaleye var duvardaki ona yap. Can dolduruyor. Canım full 95 o meşaleyi diyor. Yap diyor. Abi bu oyun burada bitirelim çünkü inanılmaz başım ağrıttı ya. Vallahi çok başım ağrıttı ya. Oh.
Mandalina burada mısın Mandalina? Mandalina bu kadarını şey atarız abi YouTube'a. Öldürdü beni ya. Vallahi bak yarım saat falan oynadım, beni mahvetti yani. Kafa ne komaz bu adamda ya. Vallahi. Şey nerede şey? Mandalina burada mısın moderatörüm? Sevgili moderatörüm. Sevgili moderatörüm. Burada mısın? Burada mısın? Oyunu ben salayım şimdilik abi. Öldürdü beni ya. Çoklu olsa bir keyif olur oyun. Aynen öyle bak, ben de öyle düşünüyorum biliyor musun? Şu oyunu 4 kişiyle oyna kafa dengi adamla. Mükemmel olur. Mükemmel olur bu arada. Harbiden güzel olur ya. O yüzden yarın bir bakacağım. Ekip belki bir ekip falan bulurum, öyle oynarız oyunu. Ya aslında ha sen gel bir tane. 10 lira zaten oyun, öyle pahalı bir oyun değil. Sen biliyorsun az çok mesela. Birincisi sen ol. İki ben.